Ne yapıyoruz?
İşte o an geldi.
Çalışarak PlayStation alıyoruz.
Keke Baba Fantastic.
Baboş? Emir? Oğlum yoruldun mu? <laughs> Babacım ne yaptın? Çalışmaktan. Bana bak bana. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Ha? Bana baksana. Babacım ne yaptın böyle sen ya kendine? Ha? Sanayide birinci gün ne alıyoruz? Scooter mu PlayStation mı? YouTuber'luktan sanayiye. He? Emir? <laughs> Bugün kaçıncı gün? He? Dördüncü gün mü? Dördüncü gün. İlk gün uyuyordu ama bugün iyi. Bugün uyumadan yakaladım. <laughs> Nasıl çalışmak?
Çok güzel.
Ustalarınla aran iyi mi? Ustası iyi mi?
İyi abi.
Bir de seni çalışırken çekmem lazım. Her geldiğimde ya uyuyorsun ya dondurma yiyorsun. Bu nasıl iş oğlum?
Keke Baba Fantastic.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Emir, ne yapıyoruz?
İşte o an geldi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugün PlayStation almaya geldik.
Evet. Evet, abisi sanayide çalışarak PlayStation alıyoruz serisindeyiz şu an. Değil mi Yamaç, Emir?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben bilmiyorum. Siz gezdiniz.
Sanayideki durumu nasıl? Şimdiki durumu nasıl? Bakalım. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar tontiş.
<laughs> İyi.
Bunlardan da mı alacağız?
Yok, onlardan almayacağız. Bunlardan alacağız.
Hani oyun için bilgisayarımızın olması lazım. Ha orada.
Nerede PlayStation'lar?
5 var.
Hı?
5 var.
Uf, fiyatlar çok pahalı ama Emir.
Bak bunlar da oyunları.
Arkadaşlar.
İşte bu adamı çok seviyorum.
Bunu mu?
Bu adamı çok seviyorum.
Ne bu? Oyun ne? Ne? Box mu?
Evet. Hadi ya.
Evet arkadaşlar. PlayStation'ımızı aldık.
Evet.
PlayStation 5. PlayStation 4 mü yola çıktı?
Evet.
Bunu kalmıyordu.
5 aldım.
PlayStation 5 aldık. Yani Evet.
Çünkü 4 Türkiye'de fazla yok arkadaşlar.
Kalmamış.
0.
Sıfır kalmamış. Bunu aldık. Hayırlı olsun. Güle güle oynayın inşallah. Şu an çocuklar çok mutlu. Ben de çok mutluyum.
<laughs> Babam bizden daha çok mutlu.
Evet arkadaşlar. Emir hak ettiği için Emir'le Yamaç da hak etti bunu. Emir bu sene amcasının yanında çıraklık yaparak PlayStation'ı hak etti. Kutudan açıyoruz. Kutu açı. PlayStation kutu açılışı.
Evet, ilk önce bunu açalım hemen.
İlk önce ben.
Tamam, önce bunu açın ikiniz de.
Tamam, tamam.
İkiniz de bunu açın. Bunu da ben açayım.
Bekle yavaş yavaş aç.
Evet.
Al bunları. Ay 0. Dur buna bakalım.
Sıfır herhalde, sıfır aldık.
Yamaç.
Evet.
Dur bir. Bunlar neymiş?
Kolumuza bakalım.
Aa, bu kol güzelmiş.
Oo.
Dur. Dur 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 dur. Ağır.
Baksana ama kol da güzel ha. Şş.
Bu kol da güzel. Şşt, kardeş.
Kardeş. Kardeş şu an hepimiz heyecanlandık.
Kardeş.
Çok fenayız. Evet. Orijinal, orijinal.
Kaydı.
Buraya bağlayacağız.
Yamaç içinde var mı başka?
Yok. Aa dur. Bunlar var.
Evet.
Ha, tamam şu kutu, evet.
Baba. Abi. Bunlar var. Okuruz. Dare. Dare. Dedim ki bana mankenler aramam dedim.
Evet.
Aramam.
Kuralım, oyunu açalım.
Evet, kuralım.
Baboş. Emir. Oğlum yoruldun mu? <laughs> Babacım ne yaptın? Çalışmaktan. Bana bak bana. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Ha? Sanayide birinci gün ve uyuyorsun. Dükkana geldim. Gezdim. Bana bak, kendine gel. Oğlum için geçmiş. Sen çok yorulmuşsun babacım ya. Bana baksana. Babacım ne yaptın böyle sen ya kendine? Ha? Sanayide birinci gün ne alıyoruz? Scooter mu PlayStation mı? Öpeyim seni mi?
Bu bir rüya olmalı. Babam geldi yanıma. Babuş. İyi misin? Elinin üstüne mi uyudun kaldın ya? Telefonun düşmüş oraya.
Ne?
Oraya telefonun düştü. Nerede amcangil nerede? Kaçta kalktın sen? Hala uyuyor, Allah'ını seviyorsun. Sanayide kaçıncı günün? Birinci günün. YouTuber'luktan sanayiye. He Emir? <laughs> Bu nasıl bir şey, güzel bir şey ha? Teşekkürler Emir. Merhaba arkadaşlar. Bugün kaçıncı gün? He?
Hı?
Dördüncü gün mü?
Gördüğünüz gibi.
Dördüncü gün. İlk gün uyuyordu ama bugün iyi. Bugün uyumadan yakaladım. <laughs> Nasıl çalışmak?
Çok güzel.
Ustalarınla aran iyi mi?
Çok iyi.
Ustası iyi mi? Bir de seni çalışırken çekmem lazım. Her geldiğimde ya uyuyorsun ya dondurma yiyorsun. Bu nasıl iş oğlum?
<laughs> Ya baba yarım saat uyudum bir ya.
Ha?
Ne çok laf yaptınız ya.
Tamam, geçinde dondurma yiyorsun. Ne zaman gelsem çalışırken hiç görmedim. Bir de çalışırken göre yakalamam lazım değil mi? Çalışıyor mu? Hadi bir de çalış. Evet.
1-2 gibi, 1-2'den önce gel gel.
Ne alacaksın çalıştığın paraya? Birinci gün, ikinci gün değil, haftalık aldığı için ne alman lazım senin?
Ne almam lazım?
Ne alacaksın?
Evet.
Biriktirecek misin? Biriktirip benim cebimden mi yiyeceksin? He?
İkisi de.
İkisini de birleştirip bir şeyler yapacağım diyorsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Baba ama bu çok.
Ve?
Genç ustamız. Ve ondan daha genç çırağı. Halim senin çırağın değil mi? İlk çırağın mı senin?
Şu an abi. İlk çıran abi.
Ama şanslısın ha, ilk çırağın ha? YouTuber çırağın var. O da güzel. <laughs> Bu mu kokuyor?
Fıstık, hızlı bir çözüm bulmuşsunuz. Bisikletle şeye gidiyorsunuz ha?
Evet, zaman kaybetmemek için. Geç onu, elini orada yıka.
Sen öğrenmişsin. Buraları öğrenmişsin sen. Ha?
Keke, baba, fantastic.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bunların hepsi kamera arkası. Hayatımız aslında böyle bizim. Şu an Emir sanayide çıraklık yapıyor. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biz hala mücadeleye devam. YouTube'u bırakmıyoruz. Sanayide bile olsak YouTube'u bırakmıyoruz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Çok seviyorum. Hadi hadi eve gidelim. Açalım şunu.